Merhaba arkadaşlar, Greater Chaos kanalına hoş geldiniz. Sizinle bugün Countryball Europe bin sekiz yüz doksan oynuyoruz. Arkadaşlar video başlamadan like atıp abone olup beğenseniz sevinirim. Ee, bu oyun bayağı iyi oyunlardandı. Çarkla çevirdim. Benim elimde olan oyunlardandı. Steam'de çoktan aldığım oyunlardan biriydi. Şimdi bütün campaignleri silmek zorundayım. Geri. Yeni campaign diyelim. Ee, bin sekiz yüz altmış birden mi başlayalım yoksa bin dokuz yüz on dörtten mi? Birinci Dünya Savaşı mı? Yoksa Balkanlar Campaign'a mı gelelim? bin sekiz yüz doksan Campaign'dalar. Av-, nedir? Avrupa geçmiş büyük savaşlardan sonra kısa bir süre için huzurlu, ancak bu uzun sürmeyecek. Her ülke sıfır düşman ve sıfır müttefikle başlıyor. Let's go. Ver bana Osmanlı'yı. Biri kolayla başlayıp bunu oyunu zora da çevireceğiz. Şimdi herkes müttefiksiz ve barış içinde. Tabii ki barış içinde mecazi bir yolla. Balkanlar bize isyan etmişti, değil mi? Balkan savaşları olmayıp hala girelim. Askeri kampta neyimiz var? Bize iyi bir asker lazım. İzmir'de miydi? Oyunu bayağı unutmuş olabilirim. Yok, bu kötü. Konya'ya girelim. Konya'da çıkışlaya bakalım. Yetmiyor. Ona göre Konstantin, İstanbul, Sofya'da ne var? Tank kimi bir şey var. Bize tank lazım değil. Girelim buraya. Bunu alalım. Can düşük ama hasarı iyi. İlk Bulgar seferini yapacağım. Saldır. Gözde. Diplomasi. İlerle. Savaş ilan et. Conquest oynayacağız. Bu yirmi beş dakika olacak bölüm arkadaşlar diyeyim. Saldır. Hücum. Hücum. Şirom'dan saldıracağım. İyi. Şans bizden yana. Saldır. dört x. Bana saldırma. Aa, bana saldırdı. İyi. Bulgaristan'ı yedik. Güzel. Şimdi İzmir'e gidelim. Burada şey olmadı. Meyhane burada mı? Canımızı hızlı yenileyelim. Baya güzel oyunları vardı ama telefon için bu oyun. Tamam. Şarkılar da telifsiz olması seviyorum ya. Telifsiz şarkılara sahip olması bayağı iyi ve. Bunun videosunu bugüne yetiştirmem lazım. Bayağı dediğim gibi her gün size söz verdim. beş video atacağım.
Damage'ımızı artıralım. Tek atmayı oynayacak. Full saldıran Osmanlı oynayacak. Hedefler tam altmış bölgeyle kesir. En az iki kukla et. Almanya'yı kukla eleyeceğim. Avusturya Macaristan'ı da kukla yapacağım. Nerede Sırbistan? Bana isyan etmenin sonuçları kardeşim, savaş ya. Gel bura. Saldır. Abisi tur bekle ya. Geliyorum seni ezmeye kafanı. Dünyada savaş yok. Oğlum Sırbistan'a savaş açtım. Aa, Karadağ mı savaş açmışım? Hmm. İyi. Damage'ımız baya yüksek. Karadağ bana isyan etmiştin değil mi koçum? Biz Osmanlı olarak intikam zamanı diyoruz. Barış diye bir şey yok kardeşim. Herkes boyundurumuzun altına girecek. O zaman Osmanlıyız ya. Buna gerek yok. Bu aldık da ne oldu? İsyan ettiniz Osmanlı'ya karşı. Şimdi isyanınızın belen, bedelini ödeyin. Bana bir konuşmayı unutuyorum ya. Uga uga <laughs> konuşuyor. Kaldır. Sırbistan'da hızlı conquest olacak. Arkadaşlar bütün aşağısı gelen sayılarda biz kaybediyoruz. Karşı bize saldırıyor. İyi. İptal. Osmanlı olarak affetmek yok. Full savaş. Evet. İyi. Selanik'e girelim. Selanik'te neyimiz var? Oo, Selanik'te bayağı güçlü asker var. Alacağım ya Selanik'tekini. Belgrad'da ne var? Ha, Belgrad'da kendimizi güçlendirebiliyoruz. Romanya. Hoş bulduk kardeşim Romanya. Yok oluşunu birinci İran'a ilerleyeceğim. Azerbaycanlı kardeşlerimizi, Cenubi Azerbaycanlıları kurtaralım önce İran'dan. Gel lan bura. İran bozuntusu. İyi. Canlı yeniledi. Yok oldu. Conquest kardeşim. Conquest.
Bence şeyinin geri alma zamanı ya. Azerbaycan topraklarını Rusya'nın elinde. Bence de la. Şimdi ama birinci Yunanistan seferi. Balkanlardaki isyanları yatıralım. Balkan isyanlarını yatıralım ya. Fransa şimdi. Birinci kardeşim. Gel. Selanik'e gir. Selanik'teki en güçlü askerimizi alalım. Hücum. Bayağı iyi. Saldırı avantajını bize veriyor. O bayağı iyi. Yunanistan'a yavaştan girelim. İyi. Her defa Yunan'ın gücü düşüyor her saldırıda. Bayağı iyi. Artık tek atıyoruz ya. Bir defans da yapalım. Kardeşim. Fransız'ı geldiğini peşman edelim. Napolyon'un yoluna gitmeye çalışıyor ya. Aslında İtalyanlar bunu yapmasını gözlüyordum. Tra Trabzon. Libya'ya saldırmasını. Trablusgarp. Aa, ne garip isimmiş ya. Buraya eskiden Tra Trablusgarp diyordu değil mi Türkler? Bizdeki adı Azerbaycan'da Libya bölgesi ya bura. Libya. Libya'ya saldırdı ama geri püskürttük. Gelen tur Fransız'a topyekün saldıracağım. Defans saldırısından önce Atina'ya kadar girelim. Yunan'ı bitirelim. Yunan'ın isyan etmesinin sonuçlarını görsün ya. Her saldırımız rakibimizi daha güçlü yapıyor. Kardeşim yok. Atina'da ya, ya kötü bir defa saldıracak. Bana saldıracak bileyim. Ha, askerime saldırdı. Güzel. Tek yedi. <laughs> Bir komik ya. Fransız'ı yine itelim geri. Napolyon'un izinden gitmeye çalışıyor da Napolyon'u nasıl gitmiştik şimdi de geri gideceğiz. Tamam.
Belçika bize saldırmadı. Atina'da ne var? Ah, Yunanistan'ı bulduk. İyi. Yok ya, güçsüz asker varmış. En iyisi Selanik ya. Bir Selanik'teki askerleri alalım. Şimdi saldırma sırası bizde. Bitirelim işini. Oyunda tank da var ya. Tank birimimiz. Tamam. Balkan Dominate bitti. Şimdi Afrika Dominate'e başlayalım. Fransız bize saldırmıştı değil mi? Şimdi gel lan bura Fransız. Conquest'e devam. İkiden kukla diyor. Ben kuklasız bitireceğim oyunu. Fransa saldırmadı. Saldırmadıysa biz saldırırız. Güzel. Fransız'ı bayağı itiyoruz geri. Fransız bayağı güçlü be şimdi. Saldıralım. Ayda. Fransız saldıracak. İyi. Askerime saldırdı ama saldırmadı. yüz atağımız olacak. Gelen geçen tek atacağız. Güzel. Hmm. İsveçle Avusturya Macaristan ittifak etti. Çok garip ya. Üç tur dışı güzel vermedi lan. <laughs> Fransızın direnecek gücü yok ya. Fransızla barış yapacağım. Afrika'yı aldık. Şimdi gel lan bura Fransız. Diplomasi. Barış kardeşim barış. Afrika bende. Turu bitirelim.
Saldırı var mı? Yok. Mısır'ı bence geri alalım. İngiliz. Gel lan buraya İngiliz. Bana ve bir dakika, bir dakika orada alalım ya kendimizden. Bir yerde saldıralım. Afrika'da var mı? Yok. Ha, Cezayir mi? Evet, Cezayir'i bulduk. Burada da Libya'yı bulduk. Şimdi İngiliz'den geri alalım buraları. Neredeydi? Selanik'te değil mi? Bir. Selanik kışlasından askerlerimizi al. Devam. Cihan Devleti bayağı güçlüyüz. Direnemiyorlar la bize. Bir kardeşim. İki tur, üç turda bize salmadı. Salmasın ya. Askerlerimiz de bayağı güçleniyor. Tamam. İngilizlerle barış yapacağım. Kardeşim. İki torpağını alayım. Bu İngiliz saldırmasıyla büyük hata yaptı. Koskocaman Osmanlı'ya saldırıyor. Sizin o Sigmen Osmanlı yok ya artık. Tek atan Osmanlı var. Asker al. Devam. Defans yapalım İngiliz'i. Süpürelim yere. Baya çok askerim var ya. İskenderiye'yi de alalım. Kötü aldı. Askerimize tek attı da biz ona tek attık şimdi. Turu bitir.
Tamam. Buraya asker koymuş ya. Bildi ya biz topyekun hücum yapacağımızı. Büyük Rusya fethine çıkacağım. Toprağı bura neresi? Kim yazmıyor. Bilmiyorum ya bura neresi. Neresi neresi ya? Fra İngiltere'nin elinden bütün toprakları alalım. Kötü ya. Canımız düşük, hasarımız büyük. Şimdi diplomasi nerede? İngiliz. Girelim. Barış. Osmanlı olarak bizim hedefimiz Afrika'yı bütövlüğünden geri almak. Turu bitirelim. Cezayir'e sal. Cezayir toprakları bizde. Fas'a saldıracak. Bir dakika. Döndük geri. Birkaç dakika işim çıktı. Bağlı mı? Evet. Tamam. Geliştirelim bizim Osmanlı Countryball'umuzu. Düşman mıyız lan sana? Oo, İtalya bize düşman. Şimdi diplomasiye gir. İtalya. Ben de kardeşim savaşmayalım ya. Daha sene gelmedi dedim. Roma'ya girerdim. Ama benim hedefim Fas. Fas neredesin? Fas, Fas. Osmanlı Afrika'nın hükümdarıdır. Bunu herkes bilir. İngiliz bile bunu bilir. Rabat bizimdir kardeş. Rabat Osmanlı toprağıdır artık. Sen gel bura. Tamam. Kekini ye git. Rabat'a girelim diyorum. Rabat'ta ne var? Kışlasında ne var? O kadar iyi bir şey yok ya. Kahire'de ne var? Kahire'den askerine bakalım. İyi yere gitsen güzel olur. on kez bassan da Mısır'ı efsanevi Mısır'ı bulduk. Efsanevi dedi. Canı yüksek, saldırısı düşük. Ama bizim en iyimiz Selanik'te askerimiz ya. Bu Osmanlı askerleriyle takılıyoruz ya. Tankı da açacağız. Musul'da ne var ya? Musul'a hiç bakmadım. Aa. Kah bu şimdi Irak. Onda Suriye'de olmalıdır. Öyle baksak. Askere bakalım. Hmm, tank askerimiz varmış. Var mı ya bir tane tank asker? Turu bitirelim.
Fas hiçbir şey yapamayacağını biliyor. Ona göre teslimiyet bayrağını kaldırdı ya. Yazım geldi lan Fas'a. Ama Osmanlılara bir cihan devleti olarak bütün Afrika Osmanlı torpağıdır ve bunu herkes bilecek. Balkan seferlerine çıkacağız ya. Türk torpaklarını Balkanları aldık. Şimdi Rusya'nın elindeki Balkanları almaya gidelim. Romanya'yı da alırım ya. Avusturya Macaristan'a dokunmam. Romanya'yı yok ederim. Ordumuza bak ya. Romanya neredesin? Romaniş. Balkanlardaki son Balkan devletini de yok edelim Romanya'yı. Evet. Savaş. Gel lan bura. Osmanlı'nın gücünü gör lan. Bunu en zorda da oynayacağım. Romanya bize hiçbir şey yapamaz. Saldırarak direkt. Direkt saldırmadan torpağımızda şey yapalım. Selanik'e girelim. Osmanlı askerlerini alalım. Baya güçlü Osmanlı askerimiz var lan. Hadi topyekun Romanya seferi. Tamam. Bitirdik. Bükreş'teki askere bakalım. Romanya'yı da açtık. Güçlü değil, medik ya. Saldıralım. Yazık oluyor ya Romanya'ya. Baya güçlü saldırdı. Osmanlı'yı durduracak devlet yok ya şimdi. Bana saldıracak. Bana saldırmadı. Saldırmaması onun. Hayır. Osmanlı affetmeyecek. Kukla devlet almayacak. Siz nasıl bana isyan ettiniz öyle de yok ederim sizi. Saldıralım, seni yok edelim. Sıradaki hedef Rusya. Azerbaycan'ı geri alma. Kars'ı geri alma. Şimdi diplomasi. Neredesin lan Rus ayısı? Rus ayısına Osmanlı dersi verelim.
Güzel. Kars artık Türkiye torpağıdır. Batum, Kars. Buradaki Türk Gürcistan toprağını alacağım tabii ki de. Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan. Öl. Gözle diplomasi. Kanka ben senden büyüdüm. Şimdi sen git. Bir tane defans savaşı yapacağız. Avusturya'nın saldırması istemiyorum ya. Avustur salaklık etti de. Ama biz artık tekliyoruz. İran toprağımızı almaya çalıştı. Ermenistan'ı katalım topraklara. Aslında istiyordum bütün Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan işgal edeyim. Rus işgalinden azat edelim. Alınmadı ya. Rusya'nın saldırması hiçbir şey değil de. Avusturya'dan barış yapmamız bize. Biz çok kaybettik. Yaşa Almanya. Gir. Rusya yaşatmamak lazım. Canımızı da yükseltelim. Güzel yapacağım. İzmir'e girelim. Bakü'yü geri aldık. Gürcistan'ı. Gürcistan kaldı. Kırım'a da çıkartma yapacağım. Canımızı bir toparlayalım. Yine oyunlara devam. Hop. Muzu da ye. Karpuz, karpuz. Karpuz ye. Banan ye. Tık. Mana kullanmadık hiç ya. Gerekmedi mana kullanmak. Şimdi Gürcistan'ı alalım. Rusya'nın gücü çok düşük maşallah. Şimdi Kırım'ı da geri alalım. Güzel, bir defa savaş şansı bize verdi. Rusya'dan Kırım'ı da geri aldık. Rusya'yı sıcak denizden atacağız. Rusya elimizden nasıl topraklarımızı almışsa biz de öyle geri alacağız.
Kırım'da ne var? O kadar güçlü piyade yokmuş ya. Selanik'ten asker alalım. Hiç kim bizi tutamaz ya böyle orduyla. Almanya gitti ya. Almanya müttefik olsak mı? Bakarız. Ama Rus'u bayağı piyade yapmamız bayağı iyi ya. Tamam. Rusları sıcak denizlere de yavaş yavaş atıyoruz. Karadeniz'i bizim gölümüz yapacağız ya. Osmanlı Gölü eskiden kimi? Karadeniz Osmanlı Gölü yapacağız. Rusya saldırı yapamıyor bize. Bizde. Karadeniz'i gölümüz yapalım. Eskisi kim Osmanlı Gölü'ydü Karadeniz, şimdi de Osmanlı Gölü olacak. Böyle Rusya'yı ezeriz. Almanya'ya da yardıma da gideceğim. Gözde biz ne yapmamız gerekiydi? Baya güçlü bir Osmanlı ordusu var. Volgrad'ı da alıyoruz. Rusya'ya atıyoruz. Sıcak denizlerde. İki bölüme bitirelim ya bunu. Rusya dedi kardeşim vurma vasalın oyunun dedim yaklan. Rusya seferimiz bitmedi ki. Rusya'nın dibine kadar geleceğim. Videonu yavaştan bitirelim arkadaşlar burada. İyi. Almanya dört bir yanda yiyorlar. Almanya müttefiklik imzalıyor kesin. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.